Selam ve selam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle e, Facebook'ta bir yazı okumuştum. Seele kelimesi yüz yirmi dokuz defa yazıyor. Cev-, seele istemek, cevap vermek de Kur'an-ı Kerim'de kırk üç defa yazıyor. E, bu bilgileri paylaşmıştı Facebook'ta bir abi. E, üç defa istediğimizde bir defa Allah Teala cevap veriyor. Bu e, yorumu yapmıştı, bu bilgiyi paylaşmıştı. Allah'ın izniyle bu, bu bilgiden ben de bayağı etkilendim. E, ayeti üç defa okumam gerektiğini düşündüm. Allah'ın cevap verdiğini e, düşünmekten, seele ve ecabe cevap verme kelimeleri arasındaki bağlantıdan diyor, kullarım sana beni sorarlarsa ben onlara yakınım, dua ettiklerinde dua edenin duasına cevap veririm diyor. İstemek, seni sormak ve cevap vermek Kur'an'da aynı ayette geçiyor burada. Ben de hep ayetleri üç defa okumaya çalıştım. Dinlerken üç defa dinlemeye çalıştım. Eğer üç defa zor geliyorsa iki defa Allah kelimesini söylüyorum. Kur'an'daki en önemli kelime çünkü. İki defa Allah kelimesini söylüyorum. Bir kere de ayetin kendisini okuyorum. Toplam yani üçe tamamlıyorum. Böyle bir şekilde üçü düşünüyorum yani Allah'ın izniyle. Ee, hep, hep Allah kelimesini söylüyorum. Allah'ı zikretmek. Zikrullah yazar. Zikrullahi ekber. Ezkuruni ve ezkurkum feskuruni ezkurkum. Ya eyyühellezine amenu ezkuru Allah zikren kesiren. Allah'ı çok zikredin. O sayfada da en çok Allah kelimesi orada yazıyor. dört yüz yirminci ya da dört yüz yirmi ikinci sayfa. Allah kelimesinin en çok yazdığı yerde Allah'ı çok zikredin kelimesi geçiyor. Hep Allah kelimesini söylemeye çalışıyorum. Bir de Allah kelimesinde yedi on dokuz bağlantıları da var. yedinci Allah kelimesi ayetin başında. Sondan on dokuzuncu Allah kelimesinin geçtiği yerde de Allah kelimesi ayetin sonunda. Onunla ilgili videolar çekmiştim. Şimdi Kur'an dinlerken de artık e, Allah kelimesini tekrar etmeye çalışıyorum. Üç defa yani aynı ayeti dinlemek istiyorum. İki defa Allah diyorum. Bir kere de ayeti dinliyorum. Üç oluyor. E, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani bu açılış konuşması şimdi Kur'an e, dinlerken mesela hoca böyle direkt okumalarını ben hep dinlerdim. Mesela ayet bitti mi hemen diğer ayete geçsin. Böyle yani çeyrek saniye bile beklesin geçsin. Yani böyle bek- bir saniye iki saniye ayet e, beklemesini istemiyordum yani. Mesela murattal okuyor, hızlı okuyor mesela diyelim bir sayfayı üç dakikada okuyacak. Ayet bitti mi hemen diğerine geçmesini isterdim. Böyle arasında ayetin arasında böyle, pardon ses geliyor da. Ee, mesela ayet bittiğinde iki üç saniye hoca beklediğinde ben e, kötü etkileniyordum. Yani dikkatim dağılıyordu. Böyle hızlı bir şekilde ayetlerin arasında geçmesini isterdim. Mesela Elif Lam Ra Tilke Ayetul Kitabil Mubin bitti. E, nah, İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'kilun. Nahnu nekussu aleyke ahsenel kasası bima. Yani bu şekilde yani böyle beklemelerini istemiyordum. Yani hızlı bir şekilde geçmelerini istiyordum. Şimdi Allah'a çok şükür e, her ayeti üç defa dinlemem gerektiğini düşündüğümde iki defa Allah kelimesini söylüyorum.
Üçüncüsüne ayeti dinliyorum. Ya ayeti üç defa dinleyeceğim ya da bir defa dinlediysem iki defa Allah kelimesini söyleyeceğim. Yani üçe tamamlama düşünceleri oluşuyor Allah'ın izniyle. Şimdi Allah'ın izniyle Kur'an dinlerken ayet bittiğinde biraz beklemesini istiyorum. Çünkü ben iki defa Allah kelimesini söyleyeceğim. Yani ya ayeti üç defa dinlemeliyim. Üçe tamamlamam gerekiyor. Ya üç olmadıysa bir kere dinledim mesela. İki defa da Allah demem gerekiyor. Yani iki kere Allah kelimesi, bir defa da ayet üç. Onun için üç olması için ayet bittiğinde beklemesini istiyorum hocam. Yani önceden böyle bir düşüncem yoktu. Allah'a çok şükür şimdi oluştu elhamdülillah Rabbil Alemin. Önceden yüzde bir dinlerdim. Yani yüzde bir olarak ayet bittiğinde beklemesini isterdim. Öyle uyguladıklarım olmuştu ama çok az bir şekilde ayet bittiğinde beklerdim beş saniye, üç saniye. Diğer ayete geçerdi, beklerdi. Fazla yapamıyordum yani. Bazı zamanlar yapıyordum. Çoğu zamanda da arada bekleme olduğunda benim dikkatim dağıldığı için e, bekletmiyordum yani. Diyordum konsantrasyonum da dağılıyor. Şimdi Allah'a çok şükür e, Allah affetsin, yani Kur'an'ın ayetlerine değil Allah kelimesini yoğunlaşıyorum. Yani ilk din, benim istediğim şey Allah kelimesini söylemek. Onun için diyorum Kur'an ayetlerini yani dinliyorum ama dinlemesem de Allah kelimesini söyleyeyim. Yani onu ön sıraya almışım yani. Kur'an dinleme ikinci sırada. Onun için bu konsantrasyonu konsantrasyonla Kur'an dinlediğimde Allah'a çok şükür arada boşluk olmasına iyi karşılıyorum. O boş, boşluk olacak ki ben de iki defa Allah Allah diyeceğim. Sonra diğer ayete geçeceğim Allah'ın izniyle. Böyle bir şey işte Allah'a çok şükür uyguluyorum. Ee, yani Kur'an'ı yavaş dinliyorum. Bu şekilde iki ayet biliyorum. Enfal suresinde innemel mu'minûne, müminler ancak onlar ki Allah zikredildiğinde kalpleri e, titrer. İzâ zikrallahu ve izâ zikrallahu innemel mu'minûne ellezîne izâ zükirû izâ zikrallahu vecilet kulûbum, kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imanen. Üzerlerine ayet okunduğunda imanı artar. Allah zikredildiğinde kalpleri ürperir. Yani hem Allah zikri hem Kur'an dinlemek. Üzerine ayet okunuyor. Yani ikisi burada yan yana var. Ve al rabbihim yetevekkelûn. Sonra İsra suresinde yazıyor. Ve Kur'anen faraknahu, Kur'an'ı ayırdık. Litakra'ehu alen nasi ala muksin. Bekleyerek okuman için ayırdık diyor. Yani dura dura okuman için ayırdık. Yani ayet bittiğinde duracağız. O bir ayet bittiğinde duracağız yani. Ve nezzelnahu tenzilen, ve kısım kısım indirdik. Yani burada bekleme konuları geçiyor. Yani ben de Allah'a çok şükür beklemeye ilgim arttı. Allah'ın izniyle artık daha çok bekleyerek Kur'an'ı dinlemek istiyorum ve bu da inanın kulağımı bile etkiledi. Yani ben radyasyona yakalandığım için sağ kulağımda biraz böyle yani dikkat eksikliği hissediyordum. Şimdi Kur'an dinlerken bekliyorum, tekrar dinliyorum. Kulağımın sanki daha da bir aktifleştiğini hissettim zaten. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah kelimesi de, kelimesine de yoğunlaşmaya çalışıyorum. Bayağı etkilendim elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani bu şekilde Kur'an dinlemeye Allah'ın izniyle daha fazla önem göstereceğim. Kur'an dinlerken bekleyeceğim. İki defa Allah kelimesini söyleyeceğim. Sonra diğer ayeti dinleyeceğim. Ya da aynı ayeti üç defa dinleyeceğim. Yani inşallah daha fazla dua ederim. Daha fazla Kur'an okurum, dinlerim. Daha fazla secde ederim. İnşallah Allah Teala'ya ibadetimle daha da yakınlaşma sağlarım. Yani daha da iç içe olurum. Selam ve selam sadakalar.